Merhaba, Akşam TV'desiniz. Ankara'dayız Türk Medya Ailesi olarak. Tabii Akşam TV olarak ekranlarınıza TEKNOFEST coşkusunu getirmeye devam ediyoruz. Bugün sahada dördüncü gündeyiz ve inanılmaz bir kalabalık var. Ankaralılar Teknofest'te adeta akın ediyor desek yeridir. Şimdi mikrofonumu vatandaşlara vereceğim ve şunu soracağım. Nasıl geçiyor TEKNOFEST diye. Hadi gelin cevaplara bakalım. Nasıl geçiyor TEKNOFEST?
Oldukça çok güzel. Vatan sevgisi olan herkes gurur duyuyor. Çok güzel. Herkesin emeğine, eline sağlık.
Çok güzel. Çok güzel geçiyor. Herkesi buraya bekleriz. Yani çok güzel.
Bizim de var olduğumuzu bu dünyaya göstermek gerçek manasında çok güzel. İnsansız savaş uçakları, helikopterler, araçlar, Aselsan'ın yapmış olduğu roketler anlatılmaz yani.
İnsan çok gurur duyuyor.
Nasıl geçiyor TEKNOFEST?
Vallahi iyi geçiyor. Biraz yürüdük bayağı ama geldik, güzel, eğlenceli. Tabii ki gurur duyuyoruz böyle yeni teknoloji ürünleri görmekten, yani ülkemizin geldiği durumu görmekten tabii ki gurur duyuyoruz.
Nasıl geçiyor TEKNOFEST?
Çok iyi geçiyor.
En çok hangi araçları beğendin?
Bütün hepsini çok iyi beğendim.
Burada kendini nasıl hissediyorsun peki?
Çok iyi.
Büyüyünce ne olmak istiyorsun?
Öğretmen.
Herkes Teknofest'e gelsin mi?
Evet.
Nasıl geçiyor TEKNOFEST?
Çok güzel geçiyor.
Nasıl hissediyorsun burada kendini?
Heyecanlı ve çok iyi.
Nasıl geçiyor TEKNOFEST?
Çok güzel valla. Geçen geldik 2 gün önce, tekrardan geldik hafta sonu. Çocuklarla geldik, şimdi eşimle baldızla geldik. Valla buradaki gurur hiçbir yerde yok ya. Anlatalım bizi, yaşanır yani.
Gerçekten çok gurur duyuyoruz. Hiçbir zaman izleyemeyeceğim şeyleri burada gördüm. Ankara'da burada yaşıyorum. İlk defa gördüm ve çok mutluyum, çok gururluyum. Devletimizden, milletimizden, Selçuk Bayraktar'dan Allah bin kere razı olsun diyorum.
Gerçekten Türkiye'nin bu şekilde alıp gitmesi gurur verici bizim için. Çok mutluyuz. Devletimiz var olsun diyoruz.
Cumhurbaşkanımız iyi ki var.
Nasıl geçiyor TEKNOFEST?
Gayet güzel, eğlenceli uçakları falan izledik daha deminki. Bayağı yapılacak etkinlik var. Bayağı güzel, iyi hissediyorum.
Büyüyünce ne olmak istiyorsun?
Mühendislik veya basketçi olmayı düşünüyorum.
Hemen size soralım, nasıl geçiyor TEKNOFEST?
Çok güzel, çocuklar için çok eğlenceli ama yorucu bir o kadar da.
Nasıl geçiyor TEKNOFEST?
Gayet güzel. Teknoloji alanında bir sürü faaliyetler olduğunu gördükçe insan gururlanıyor tabii. Ülkemiz açısından çok güzel, anlamlı bir festival. Yani katıldığımız için burada mutluyuz şu an. Ya vatandaş olarak ilk başta gurur duyuyoruz tabii ki. Yani buradaki teknolojik anlamda yapılan şeyleri gördükçe tabii bu daha bir insanlara bir motivasyon oluyor. Yani ileri anlamında tabii insanların gelişmesini sağlıyor. Bilgi açısından işte katkı sağlıyor yani. Ya bu tür şeyler daha çoğaldıkça altyapıdan okuyan öğrenciler tabii ki bilim adı altında daha çok işler yapacaklardır yani. O anlamda bu tür festivaller çok önemli şeyler taşıyor.
Küçük beyefendiye soralım mı? Nasıl geçiyor TEKNOFEST?
Vallahi iyi geçiyor.
Nasıl hissediyorsun burada kendini?
Burada kendimi teknoloji alanında çok gelişmiş hissediyorum.
Peki büyüyünce ne olmak istiyorsun?
Büyüyünce ben de mühendis olmak istiyorum işte.
Nasıl geçti TEKNOFEST?
Çok eğlenceliydi. Bayağı eğleniyoruz. <laughs>
Ne olmak istiyorsun peki, hedefin var mı gelecek için?
Psikolog olmak istiyorum.
Nasıl geçiyor TEKNOFEST?
Çok eğlenceli. Burada olduğum için mutluyum açıkçası yani. Gezmek, görmek çok güzel. Gururlanıyorum yani bunları gördükçe, uçakları, yapılanları falan çok hoş.
Nasıl geçiyor TEKNOFEST?
Çok güzel, burada olduğum için çok mutluyum. Uzun zamandır da gelmek istiyordum. Böyle bir fırsatı yakaladığım için gayet mutluyum burada olmaktan. Burası çok güzel, çok büyük, çok aktivite var. İyiyim gayet ve gururluyum da.
Nasıl geçiyor TEKNOFEST?
TEKNOFEST çok güzel geçiyor. Çok gurur verici bir etkinlik oldu. Bayağı da büyük. Hem gururlandırıyor hem eğlenceli hem bir aktivite yani. Hafta sonu aktivitesi gibi oldu bize.
Bir vatandaş olarak kendini burada nasıl hissediyorsun?
Çok mutlu hissediyorum. Çok gururlandırıcı bir şey yani.
Peki büyüyünce ne olmak istiyorsun?
İnşallah bilgisayar mühendisi olmak istiyorum ben.
Nasıl geçiyor TEKNOFEST?
Şimdi çok gurur verici bir olay. Ben bu kadarını tahmin etmiyordum. Türkiye Cumhuriyeti'nin teknolojide ilerlemediğini düşünen insanların böyle bir etkinliğe kesinlikle gelip bu anı yaşaması lazım. Anlatılmaz bir duygu. Biz zirve yapmışız ama hiç kimsenin haberi yok. Her şey burada apaçık ortada. Herkese tavsiye ederim.
Vatandaş olarak burada kendinizi nasıl hissediyorsunuz?
Çok rahat, organizasyon çok güzel, güvenlik, planlama, insanlara her şeyi sunmuşlar. İnanın ücretsiz kahveler içtik, ücretsiz sular içtik. Yani beklentimizin belki 10 kat üzerinde bir organizasyonla karşılaştık. Yapanların emeklerine, ellerine sağlık. Muhteşem.
Nasıl geçiyor TEKNOFEST?
Çok iyi geçiyor. Bütün gençlerin toplandığı en büyük, dünyanın en güzel festivali, Teknoloji Festivali. Ayakları yere basmayan bir festival diyebilirim.
Size soralım, nasıl geçiyor TEKNOFEST?
Çok güzel geçiyor. Aslında benim için bir network ağı oldu. Bu yüzden farklı farklı şirketlerden gelen insanlarla tanışmak çok güzeldi. Ayakları yere basmayan tek festival TEKNOFEST.
Nasıl geçiyor TEKNOFEST?
Vallahi çok iyi geçiyor. Bu kadar kalabalık beklemiyordum. Biz Mersin'den geldik ailecek. Oğlumu getirdim. İstedim işte teknolojiye dokunmasını istedim. Bu dip dalgadan faydalanmasını istedim. Burada atölyeler var. Burada çeşitli işte yine kendi çocuklarımızın yaptığı dronlar olsun, şey olsun, o elektronik en ufak bir şey bile aslında teknolojiye dokunulacak tam yer burası olduğu için getirdim. Etkilenmesini istedim, feyz almasını istedim, ilham almasını istedim. İyi de oldu. Ufku açıldı. Şimdi buradaki bu şeyi görünce işte ben baba pilot olmaya karar verdim diyor. Şey yapıyor. Bu tabii iyi bir şey. Yani tavsiye ederim herkesin, özellikle çocukları düşünün yani ben ta Mersin'den kalkıp buraya kadar geliyorsam buradaki insanların da muhakkak uğramasını tavsiye ederim gerçekten.
Nasıl geçiyor TEKNOFEST senin için?
Çok güzel geçiyor. Çok hoşuma gitti. Ben çok güzel hissediyorum.
Büyüyünce ne olmak istiyorsun?
Bilgisayar mühendisi olmak istiyorum.
Nasıl geçiyor TEKNOFEST?
Ya gayet güzel. Çocuklar için mükemmel bir ortam oluşturmuşlar. Biz geçen sene Samsun'da Teknofest'e katılmıştık. Oradan biliyoruz, tecrübeliyiz. Özellikle geldik. Yani yeni teknolojilerin çocukların bu şekilde öğrenmesi harika bence. Bir de onlara sormak lazım tabii.
Ben eşe dönmek istiyorum. Nasıl geçiyor TEKNOFEST?
Çok beğendik. Dediğimiz gibi çocuklar için zaten katıldık biz. Buradaki gösterilerin, teknolojik aletlerin, zaten teknoloji dünyasında yaşıyorlar şu anda. Onlar için de güzel bir alan olmuş. Mutluyuz, güzel, değişik bir ortam.
Gurur verici. Özellikle biraz önce Türk Yıldızları'nın yaptığı şov harikaydı. Tüylerimiz diken diken oldu. Çocuklar da hemen pilot olmaya karar verdiler. Meslek değiştirdiler bir anda. Yani bu teknolojilerin ülkemizde olması dünyaya karşı hemen biz buradayız anlamına geliyor. Başarılı buluyoruz. Çok teşekkür ediyoruz. Herkesin eline emeğine sağlık.
Nasıl geçiyor TEKNOFEST?
Güzel geçiyor.
Ne olmak istiyorsun?
Pilot.
Hemen sana dönmek istiyorum. Nasıl geçiyor TEKNOFEST?
Gayet güzel geçiyor. Türk Yıldızları'nın gösterisini çok beğendim ben. En çok beğendiğim şeylerden birisiydi. Her şey güzel.
Peki büyüyünce ne olmak istiyorsun?
Türk Yıldızlarından sonra pilot olmak istiyorum.
Nasıl geçiyor TEKNOFEST?
Güzel.
Peki büyüyünce ne olmak istiyorsun?
Yazılımcı.
Peki hemen size dönelim. Nasıl geçiyor TEKNOFEST?
İyi, gayet güzel. Zaten çocuklar için geldik. Gurur duyuyoruz tabii ki.
Nasıl geçiyor TEKNOFEST?
Çok yoğun. Biz İzmir'den geldik. Oğlum çok ilgili olduğu için o gezsin istedik buraları. Çok güzel, gurur duyduk. Demin uçak gösterilerini izledik. Çok muhteşemdi. Gerçekten bir şeyler geliyor yani.
Nasıl hissediyorsunuz kendinizi?
Güçlü. Kesinlikle. Yani yapılanları, teknolojiyi gördükçe güçlü hissediyoruz.
TEKNOFEST nasıl geçiyor?
TEKNOFEST muazzam geçiyor. Hem buradaki uçaklar olsun, ortam olsun. Her şey çok güzel tasarlanmış. Bizim için harikaydı. Çok teşekkürler. Burada böyle ayaklarım yerden kesilmiş gibi hissetmek tabiri var ya. Esasen bu doğru. Hem uçağın çıkardığı sesler, buradaki atmosfer, burada tanıştığımız birçok insan bizim için gerçekten güzel bir deneyim oldu.
Peki ne olmak istiyorsun? Hedefin ne?
Ben girişimciyim ve bu yolda devam etmek istiyorum. TEKNOFEST aslında burada bize güzel bir basamak sağladı. Burada hem biz girişim yarışmasındayız ve bizim gelişmemiz noktasında çok büyük katkıları var kendilerinin.
Sana dönmek istiyorum. Nasıl geçiyor TEKNOFEST?
TEKNOFEST harika. Özellikle her yaş grubu için bir şeyler yapmışlar burada ama özellikle çocuklar için çok fazla şey var. Kesinlikle yakın olanlar, gelmesi mümkün olanlar kesinlikle gelsinler. Çok güzel bir deneyim var burada. Burada insanın gerçekten ayakları yerden kesiliyor. Çünkü çok farklı bir ortam var. Sürekli bir şeyler uçuyor, sürekli bir şeyler oluyor, bir yarışmalar oluyor, etkinlikler oluyor. Ve insan burada gerçekten, biz özellikle 4-5 gündür buradayız, kendini çok farklı hissediyor.
Peki hedefin ne?
Ben de girişimciyim. Bir teknoloji şirketim var. Bu konuda devam etmeyi düşünüyorum.
Nasıl geçiyor TEKNOFEST?
Gayet güzel geçiyor, çok eğleniyorum.
Nasıl hissediyorsun burada kendini?
Ya çok güzel, heyecanlı hissediyorum. Eğleniyorum üstelik çok sevdiğim uçaklar da var burada. Ben de asker olmak istiyorum, çok ilgimi çekiyor burası.
Nasıl geçiyor TEKNOFEST?
Valla beklediğimizden de ilgili, çok süper. Üniversiteler, çeşitli teknoloji şirketleri, kuruluşları süper geçiyor. Kızlarımız da bugün geldik. Zaten biz birinci günde geldik, ikinci günde geldik. Bugün dördüncü gün ama biz üçüncü gün gelemedik. Türkiye'nin yani yeni bir uyanış, yeni bir sanki yeni bir nesil oluşturmanın ilk eşiği. Bunun semeresi büyük ihtimal 1-2 yıl ya da 10 yıl sonra çıkacak. Belki şu an insanlar belki anlıyorlar, belki anlamıyorlar ama bir 10 yıl sonra bunun semeresini Türk halkı görecektir.
Kızlara dönmek istiyorum. Nasıl geçiyor TEKNOFEST?
Çok eğlenceli geçiyor. Milli gururları uyandırıyor. Yani kendimizi bayağı böyle güvenli hissediyoruz şahsen.
Ki ne olmak istiyorsun?
Ben yazar olmak istiyorum. Kardeşim bu konularla daha çok ilgili.
<laughs> Yazılım mühendisliği istiyorum.
Nasıl hissediyorsun burada kendini?
Burada kendimi çok gururlu hissediyorum. Kendi milletimin bu şekilde etkinlikler yapması beni çok gururlandırıyor. Çok onurlu hissediyorum.